Merhaba sevgili izleyenler, sizlerle birlikte TURKCELL T yirmi ile neler yapabileceğimize bakmaya devam ediyoruz. Bugün yine birlikte bir uygulama inceleyeceğiz.
Bugün yakından bakacağımız uygulamadan bir tanesi TURKCELL Rehber Plus uygulaması. TURKCELL Rehber Plus uygulaması T yirmi ile beraber standart paketle beraber geliyor içinde. Görmüş olduğun gibi Rehber Plus uygulamasının amacı sosyal ağlarda kontaklarınız ile telefon rehberinizdeki kontaklarınızı birbirine entegre ederek sürekli iletişimde olmanızı sağlıyor. Görmüş olduğun gibi Rehber Plus uygulamasına tıklıyorsun ve Rehber Plus açılıyor. Kullanıcı adı ve süper şifreni girmeni gerekiyor burada. Kullanıcı adı normal cep telefonu numaran zaten. Turkcell'in vermiş olduğu sana. Süper şifreyi de yirmi iki yirmi ikiye şifre yazarak gönderdiğin zaman mesaj olarak telefonuna alıyorsun ve Rehber Plus uygulamasına giriyorsun. Rehber Plus uygulamasına girdiğimiz zaman içerisindeki ana ekranda direkt profilini görüyorsun. Bu profile sosyal ağa bağlan diyerek sosyal ağlarını ekleyebiliyorsun. Nedir bunlar istersen hemen bakalım. Sosyal ağa bağlan diyoruz. Sosyal ağlarda Facebook, Picasa, Twitter ve LinkedIn var şu an için. Mesela biz örnek olarak Facebook'a bağlanalım. Facebook'a bağlan diyelim. İçerik indiriliyor şu an. Direkt gördüğün gibi Facebook ekranı çıkıyor. Kullanıcı adın ve şifreni girmen gerekiyor buraya. Hemen girelim istiyorsan. Tek yapman gereken Facebook uygulamasına onay vermek burada. Gördüğün gibi Facebook account'umuzu Rehber Plus'a bağladık ve şu anda Facebook mesajlarımızı görebiliyoruz. Arkadaşlarımıza buradan mesaj yazabiliyoruz şuradaki ekrandan. Tabii ki TURKCELL Rehber Plus uygulaması sadece bir sosyal ağ uygulamalarının ortak paylaşıldığı bir alan değil. Aynı zamanda normal cep telefonundaki rehberine de ulaşabileceğin yerler. Bu şekilde buradan gördüğün gibi rehbere ulaşabiliyorsun. Profilindeki rehberden hızlı aramalar ekleyebiliyorsun, çıkartabiliyorsun. Aynı zamanda da arama yapıyorsun. TURKCELL Rehber Plus sosyal ağlarla kendi telefonundaki rehberini ortak kullanabileceğin bir alan yaratıyor sana.
Profil fotoğraflarını alması, tabii bir de e, dikkatimi çeken yine Rehber Plus'ın ana ekranında acil numaralar, işte yangın olsun, itfaiye, polis gibi numaraların gene tanımlanmış olması yine özel bir özel, e, güzel bir özellik diyelim.
Hı hı. Evet.
Verdiğim bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir başka uygulama incelemesinde görüşmek üzere.